This is Sparta!
Herkese merhabalar bakalım, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir güncelleme. Yeni bir güncelleme. Peki güncellemenin olayı ne diyecektim ama burada niye resimler gözükmüyor onu anlayamadım. Her neyse, biliyorsunuz ki domuz binicisi ve yeni yaban domuz binicileri ve balonlar ya artık yarı fiyatına çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz ki Klan Savaşı'nda canlı yayında hayal kırıklığına uğramıştık. Biraz domuz binicisi çalışsak iyi olacak. Gerçi o benim hatamdan dolayıydı bence ama. Çünkü klan kalesini temizleyememiştik. Ama yine de farklı farklı yerlere gittiler. Yine de güven olmuyor arkadaşlar domuz binicisine ama deneme yapacağız ilk başta. Balonlar da dediğim gibi yarı fiyatına. Ben de 4 seviyelik biliyorsunuz ki domuz binicisi var. 29'a düştü. Kara iksire. Balonlar kaç olmuş? Ona da bakalım. 1750, evet. Şimdi şuradan 1, 2, 4 tane de büyücü yanımızda olsun bizim. Çünkü domuz binicisi saldırısı yaparsak hatta bir de 2 tane de oradan basalım. <clears throat> Okçu basalım. Çünkü saldırı yaptığımız zaman bazen geberip gidiyorlar biliyorsunuz ki kalanlarla temizleyip almaya çalışıyoruz. Allah'tan geçen sefer sihirbaz götürmüşüz ki hani aldık yani, alabildik yani. Şimdi neyse arkadaşlar, elimizde ne var ona bakalım. Bir saldırı yapacağız, ardından domuz binicisi saldırısı yapacağım. Canlı saldırılar yani biz zaten hep canlı saldırı yapıyoruz. Tekrar göstermiyorum ben size de. O neydi ya? Yani basar basmaz çakal kimmiş bu Gold Clan? Evet neyse arkadaşlar, şimdi hepiniz merak ediyorsunuz. Ben artık Centro Gofret klanında olmak istemiyorum açıkçası. Çünkü sürekli kavga çıkıyor, tartışma çıkıyor. Ve sebepsiz sebepsiz ne olduğu belli değil. Bir şey demeyeceğim. Sadece beni tanıyanlar, o klandan bilenler sadece ne için geri geldiğimi, çıkıp geldiğimi biliyorum. Bir daha geri geleceğimi zannetmiyorum artık bu saatten sonra. Sadece klan savaşını yapmak için geldim. Zaten bir baktım ki geldiğimde adam 9 seviye olmuş. 2 tane yayını eklemiş falan benim karşımdaki adam. O klanda da büyük bir dengesizlik var. Hala onun sebebini de çözemedik. Hepimiz full olduğu için desek o da yanlış. Çünkü şu an bulunduğum klan onlar da full sayılır ama şöyle bir şey var. Bir de bundan daha önce yani klana gelmeden, tekrar gelmeden önce başka bir klandaydım. Orada sadece fullleri alıyorlardı. 8 seviye full olması gerekiyordu yani tam 9'a atlayacakken o sayede beni almışlardı ama bir dahakine artık bu klanda da gerçi öyle ama bu klan daha güçlü. Şimdi arkadaşlar ne kadar güçlü çarınız varsa o kadar güçlü klanlara girebilirsiniz diyeceğim. Ben hep bunu söylemeye çalışıyorum. Hep fullleyin diyorum size. Bir şeyler yapmaya çalışın diyorum ama fulllemeden köy binası basanlar var. Artık basma zamanı geldi diyor. Köyüne bir bakıyorum böyle pembe duvarlar falan çıkıyor yani.
O yüzden her zaman fulllemenizi tavsiye ediyorum size. Şimdi güzel bir şey bulamıyoruz galiba. Bulutları izletmek istemiyorum size ama bu askerlere de harap olmasın, yazık olmasın diye güzel bir köy bulmamız gerekiyor. İsterseniz ne diyeyim, dondurayım mı, bekleteyim mi, ne diyeyim ama. Bir de kristal dedim, düşürdüm puanımı. Allah'ım tam para var zannettim, çalınmış ya. Evet, BlueStacks'ta yine para çıkmıyor maalesef. Her zamanki olaylar. İstiyorsanız bekleteyim bir dakika. Tam çıkacak gibi hissediyorum ama 163.000, 192.000. Yani bunun için buraya dalsak çok yazık olacak gibi geliyor bana. Ama istiyorsanız dalalım, büyüsüz mü dalsak, ne yapsak bir deneyelim ya. Büyüsüz dalalım olmazsa. Evet, buradan bir şey çıkmadığına göre direkt dalalım arkadaşlar. Şuradan ilk başta sihirbaz kulesini şuradan patlatalım şunu, devler gelsin. Hadi bakalım. 1, 2, Allah. Geberdi mi lan? O da mı geberdi? Şimdi büyücüler arkasına bir Allah'ım Allah'ım bomba varmış ya. Adam bombayı koyduğu yere bak ya. Neyse şu Valkyrie'leri de şuraya koyalım. Etraftakileri temizlesinler ki Pekka'ların önünü açabilsinler. Bu arada devler gebermiş, benim haberim yok. Ne, o kadar dev yazık oldu yani. Neyse büyüsüz dalınmıyor demek ki demeyeceğim. Zaten öyle. Büyüsüz bakalım ne yapacağız. Hatta şunu harcayabiliriz aslında. Bir dakika ya. Önemli değil o kadar. Yoksa büyücüler de geberip gidecek. Aslında şifa basmam gerekiyor ama hadi basalım, yoksa gebereceğiz ya. Vallahi saçma sapan bir saldırı yapıyoruz şu an. Büyüsüz böyle bir saldırı yapılamaz zaten ama biz de neyi deniyorsak artık. Benim Barbar Kral'la Pekka'lar aynı yere gitti. Bari hızlandıralım şunları. Paralar da içeride kaldı. Şunu da arkasına vereyim. Herhalde okçu mu çıkıyor? Allah aşkına ne çıkıyor ya? Büyücü geliyor, tamam güzel. Tabii kötü bir saldırı çünkü büyü kullanmadık. Devler, kaç tane dev vardı, hepsi yandı geberdi. Böyle bir saldırı yapmayın tabii ki de. Ben arkadaşlar şimdi şifa büyüsü lazım bize. Biliyorsunuz ki domuz binicisine dalmamız için. Bu arada geberiyorlar. Gerçi elmasla basacağım ama ne kadar hızlandırabilirsek o kadar kar. Olmazsa ben videoyu durdururum. Ulan iki tane sağlam büyücüm vardı zaten, onlar da geberip gitti ya. Hadi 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 hadi. Yani normalde şu an şifa basmam lazım ama basmayacağım. Hadi be Pekka be. Tesla'sı da burada çıktı. Ne garip bir savunmadır lan bu. Ortada bekliyorduk. Adam ne bomba koymuş ne şey koymuş. Hiçbir şey yok burada. Pekka da gebermek üzere.
Evet, o da geberdiğine göre artık az kaldı. Tamam, buradan gidebiliriz. Zaten pek fazla bir ganimet falan yoktu bunda. Büyüsüz de alacağız dedik ama iki tane büyü sonradan kullanmak zorunda kaldık. Yoksa hepsi gidiyordu. Bu devler zaten yanıp gitmiş, haberimiz yok. Evet, neyse, kupa ilk gün olduğu için hemen bir yere yerleştirmeye çalışıyor. Altın 2'deyiz şu an. Şimdi bir yandan domuz binicileri çıkarken ki şunları bir hızlandıralım. Kara kışçıya verelim. Büyüleri de verelim. Zaten bize 3 tane şey lazım. Burayı da hızlandıralım hemen. Barbar Kralı da hızlandırsak iyi olacak aslında. Zaten 10 istiyor. Onu da hızlandıralım. Şöyle. Bunlar çıktı koysun arkadaşlar. Biz de ben size bir şey göstereceğim şimdi, bir dakika. Şunları basalım. Herhalde benim büyücü falan bastığım şeyler çıkmamışlar. Şimdi arkadaşlar bir istek, ilk önce şunu bir toplayalım bakalım. Neyse, defansif diyelim, büyücü gelsin. Şimdi buraya geç. Daha yeni geldiğim için şu an savaşta yokum zaten. Savaş günlüğü. Arkadaşlar benim demek istediğim ve istediğim daha doğrusu klan bu şekilde olması gerekiyordu bence. Nasıl? Ya 4 seviye dal kavuku ne yapayım ben ya? Kim atıyor bunu? Şu an görmüşsünüzdür. Bakın kaç tane yenilgileri var. 2 tane yenilgileri var değil mi? Zaten klanın açıklamasında yazıyor. Şöyle göstereyim. 34 galibiyet, 1 beraberlik, 2 yenilgi. Geçen gittiğim klan da böyleydi. Gerçi onlar biraz daha fazla kaybetmişti ama daha sağlam klandı o bence. Burada o kadar yüksek seviye yok. Çünkü dengeli seviyeler almışlar ama yine de dediğim gibi full köyler alıyorlar. Sonra ben niye klanlara giremiyorum diye şey yapmayın yani. Şimdi bu üst seviye okçu atan kim ya? Yasak burada öyle bir şey atmak. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Kaç tane yenilgileri var aslanlarım bunlar. Nedir böyle ya? Benim hayalimdeki klan buydu ama hiçbir zaman Can abinizin bence yani acıması diyelim yani. Çok acınaklı davranıyor. Çünkü hani herkese almaması gerekiyor. Hani tamam full'e yakın diyor ama herkese almaması gerekiyor. Bir de nerede belli oluyor biliyor musunuz bu? Köy binası fulleme olayı. 9. seviyede arkadaşlar duvarlarınız kendi seviyesinde olduysa zaten biraz zor kaybediyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf sizi biraz zor yeniyor. O yüzden duvar çok önemli diyorum ben. Hatta 10. seviye duvar bile fena olmaz yani o seviyede. O yüzden her zaman duvarları fullleyin. Benim gibi yapmaya çalışın. Bakın Can abiniz de aynı şekilde bitirdi. Ben bilerek bunları bıraktım. Çünkü daha hala sürüyor. Bu hava patlatıcı olayı çıktığından beri bir tane tabii ki de inşaatçımı boş bırakıyordum biliyorsunuz ki.
Yani atlamayı erteledim. Yoksa normalde zaten gelişecek çok şey var. Laboratuvar hiç bitmedi. Mutlaka ki duvar yıkıcı 5 olmalı. Goblin'i zaten geliştirmeyeceğim. Bunu geliştirmem biraz saçma oldu. Şifacıyı. Onu keşke geliştirmeseydim. Dal kavuğu geliştirebilirim ama onu en sona bırakacağım. İlk başta Valkyrie ve tabii ki de Golem. Golem 2 ve Valkyrie 2 yaptıktan sonra balon şu an gelişiyor zaten. Duvar yıkıcı da geliştirdikten sonra bu seviyeden atlayabilirim. Şimdi yeni bir laboratuvar kaç gün sürüyor? 9'da 5 gün sürüyor. Biliyorsunuz ki laboratuvar inşaatı devam ederken aslında şey de devam ediyor. Geliştirme de devam ediyor. Yani bu 10 gün sürüyor. 5 gün önceden bassam tam tamına denk gelir, gününe gününe ayarlayabiliriz aslında. Bu arada kamplar dolmuş arkadaşlar. Hemen saldırı yapalım. Ne çabuk doldu ben de anlamadım. Güzel oldu ya. Herkes artık domuz binicisiyle saldıracak. Benden size tavsiye. Herkes domuz binicisi savunması yapsın. Ben de arkadaşlar biliyorsunuz ki domuz binicisiyle saldırmıştım. Ama bana da domuz binicisiyle saldırdı. Bir izletsem zaten hile olduğunu anlarsınız ama hile miyle zaten adam 9. seviye köy binasıydı ve okçu kraliçe yardımcısı var. O yüzden beni kolaylıkla yıkmış söyleyebilirim bunu. Kara iksir aslında iyi ama yaylar maylar hep her zaman tehlikeli. Öyle bir saldırı yapmayacağım şu an. Ya bu BlueStacks niye böyle ya? İstiyorsanız bekleteyim diyeceğim ama ilk bekletmedim bugüne kadar. Bir tek canlı yayında öyle bir şey yaptım. Bir kere de kendimiz arayalım bakalım. Gerçekten böyle BlueStacks'tan ve gündüz vaktinde para bulmak çok zor. Yani emülatörden falan oynayanlar bunu bilsin. Normalde arkadaşlar yemin ederim her bastığım telefonda denk geliyor yani. Al bir de böyle bir sıkıntı çıkıyor genelde. Hay yarabbim ya. Şimdi böyle bir biz güncelleme haberlerini veriyorum ya ben teker teker. Yani çünkü burası bir Clash of Clans kanalı gibi. Ve sürekli her güncellemeyi belirtmek zorunda kalıyorum. En son biliyorsunuz ki hava patlatıcı güncellemesini vermiştim size. Hani hava patlatıcı geldi falan filan gibisinden. Hani bilgilendirme gibi. Bunu görmek, videoda izlemek isteyenler. O güzel geldi bu arada, neyse. Klan kalesi nerede? Heh. Artık bu bize ders olsun yani. Tamam, klan kalesinde kimse yoksa dalabiliriz ama nereden alacağız? Şurada şu 3 bölgede bombalar olabilir mi? Ya da dışarıda mı olacak? Bilmiyorum. Şuradan bir başlatalım bakalım. Şuraya bir koyayım bakayım. Ne? Tamam, yok. Evet, hadi bakalım.
Hepsini aynı yerden veriyorum ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Oo, bu arada büyüm yok benim. Eyvah eyvah eyvah. Burada bomba olmayacağını düşünüyorum. Zaten Tesla'lar varmış arkadaşlar orada. Ayrıldılar. Gidiyorlar ama yukarıdakine mi versem? Aşağıdakiler daha fazla olduğu için büyüleri oraya atacağım büyük ihtimalle. Onlar yukarıdakileri temizliyorlar. Zaten o kadar da güçlü değiller. Şuraya bence atalım. Çünkü burada bayağı bir top mop olayı var. Şimdi artık büyücüleri bırakabiliriz. İlk başta okçuları bırakalım bence. Ayrı ayrı bırakın ki bomba momba denk gelirse şey olmasın yani, sıkıntı çıkmasın. Şunları da buradan verelim. Böylelikle ilk domuz binicisi saldırısı bence köy kolaydı. Ve bir de bombaya da denk gelmedik şu an. Her an birisine denk gelip patlayabilirler ama inşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü her şu taraftakiler aynı yere gidiyor. Gerçi dal kavuklar falan var ama anladım ben bunun ne olduğunu. Şimdi buna daha önceden saldırı gelmiş. Tuzaklarına yenilememiş bence. Çünkü bayağıdır oynamıyor ki galiba. Madenleri doluydu zaten. %100'e tamamladık. Bence güzel. Evet, biraz kara iksir düşük kaldı ama 36 tane. Önemli değil, zaten benim kara iksirim full. Ben kara iksir kasmak istesem zaten anında kasabilirim arkadaşlar. Bu arada hemen bitmiş bile. Hemen basalım yeniden. İstiyorsanız yeni bir saldırı yapmayalım. Bir dakika. Şuradan da basalım. Yani 29, 5. seviye eksik kaç para oluyor ki? Onu bilmiyorum şu an. 1, her zaman büyücü olması lazım ya. 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, bir tane daha 1, 2. Güzel. Bu defa da Barbar Kral'la gidebilir miyiz? Yok, gidemeyeceğiz galiba. İstiyorsanız bekleteyim ben. Sizi daha fazla sıkmayacağım. Hemen şurada bekleteyim. Yeni bir saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım kamplar doldu ama o kadar hızlı çıktılar ki biniciler. Sadece binici ve okçu çıkarabildik arkadaşlar. Büyücüler kaldı. Çıkamadı yani. Şimdi neyse devam edelim arkadaşlar. Umarım başımıza bir şey gelmez. Klan kalesi çıkmaz. İlk bastığım anda güzel bir şey çıktı ama bunun klan kalesinde bence bir şey çıkacak. Nerede bunun klan kalesi? Burada. İyi ki bir şey çıkmadı ya. Yoksa Barbar Kralı kullanmak zorunda kalacaktık. Şimdi nereden başlasak? Şuradan başlayalım bence. Çünkü bütün hava... Oo, Allah'tan oraya koymuşum yani. Şuradan başlatalım arkadaşlar. Umarım bir şey başımıza gelmez. O tuzak da varmış orada ya. Sürekli bir şeye basıyorlar bu arada. Bir tane şifa büyümüz var zaten. Ona göre güzel kullanmamız gerekiyor. Bence şurada basalım. Fazla kaybolmasınlar bence. Şu arada gidecek. Eyvah eyvah eyvah. Evet. Boka gitti. Bu saldırı boka gitti.
Oo. Bu arada ben 15 tanesini bırakamamışım ki. Eyvah eyvah. Ben bıraktım zannediyordum. Ben de niye bunlar azaldı diyordum. Bak ya. Yine mouse'un azizliğine geldik. Bu domuz binicilerini Barbar Kral 2 kat daha takip ediyormuş. Onu bilmiyorduk biz. Allah'tan burada çıktı bir tane bomba. Şu taraflarda da bence bomba var. Klan kalesi de geldik bu defa. Keşke getirseydik. Şimdi Barbar Kral'la uğraşacağız bir de ya. Binici kalmamaya başladı yalnız. Vur şuna, vur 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 vur. Evet aldık ama bir tane iskelet. Şu an buna basmamız gerekiyor. Yoksa Barbar Kral gidecek yani. O da giderse hiçbir şey kalmayacak zaten. Bir tane iskelet bütün şeylerimi yok etti lan. Yani artık Barbar Kral'a kaldık. Barbar Kral içeri girerse ne yapıyorsun ya? Adam bıraktı gitti ya. Evet işte dediğim gibi böyle desteksiz gelmemek lazım. Binicilere güvenilmiyor. Yine gördüğünüz gibi içeride kaldı. Hiçbir şey alamadık şu an. Ama ben bıraktığımı zannediyorum. Bırakamamışım. O yüzden kaybettik yani aslında. Bir baktım 14 tane çıktı lan. Bu şeyden oynanmıyor ya. Mouse'dan oynanmıyor. Evet hepsi içeride kaldı. Allah kahretsin ya. Bir tane okçu var içeride. Onlar da atmaya çalışıyor. Salak salak dolanıyorlar. İçeride <laughs> kaldı ya. 204 mi? Aa, bu alırsa alır yani. Başka yok. Öbür salaklar geberip gidecek zaten şimdi. Allah'tan diyeceğim ama şuraya bir dadanırsa benim yine salaklığıma geldi. Basamadık. Ya boş madene şey yapıyor ya. Boş madene vuruyor ya. Hadi hadi babacım, hadi babacım. Hadi babacım. Nereye gidiyorsun? Şuraya gel be. Geri zekalı. Bir tane okçu sayesinde <laughs> azıcık bir şey almaya başardık aslında. Başka bir şey de alamadık. Ama benim hatam oldu yine. Ben basamamışım. Evet maalesef. Şu aldığımıza bak. Adam bizle dalga geçecek ya. Adam bizle dalga geçecek. Neyse önemli değil. Bu sayede büyücülerimiz de çıkmış oldu. Ben zaten arkadaşlar sadece size göstermek amacıyla şu an çıkarıyorum. Yoksa ben normalde domuz binicisi falan kullanmam. Ama bana da en azından benim için eğitim oluyor. Öyle söyleyeyim. Bu defa kesmeyeceğim. Zaten kamplar dolmak üzeredir herhalde. Yine tek büyümüz var ama inşallah başımıza bir iş gelmez. Bir de bu defa mouse'a iyi bakalım ki iyice basalım şuna. Vallahi ondan gitti ya. Şu köyden nasıl alamadık ya? Burada nasıl basamamışım ben ya? Bir dakika izleyelim.
Yani burada nasıl basamadım ben ya? Ben sürekli bastım ama nasıl oldu ki o? 15 tane büyük domuz binicisi kalmış. Bir de biniciler de bence ejderhalar gibiler arkadaşlar. Ne kadar daha fazla kişi bir noktadan ilerliyorsa, tabi bombaya denk gelmezlerse eğer, o kadar daha hızlı gidiyorlar. Çünkü daha fazla hızlı öldürüp hani fazla kayıp yaşamadan ilerliyorlar. O yüzden aslında daha fazla beraber bırakmak bence daha iyi. Tabi savunmaya göre değişir ama klan savaşlarında genelde öyle yaptığın zaman patlıyor işte. Bombaya falan denk geliyor. Neyse, kaç kaldı? 184. Tamam, doluyor, bitiyor. Şimdi ben bu klandan çıkacağım. Aslında ben burada kalıcı değilim. Bunların level'ları bayağı iyi aslında. Ama yani diğer klan daha iyiydi şu. Bu klan daha iyiydi arkadaşlar. Burada şampiyondaydı zaten adamlar. Şöyle göstereyim. Burada pek fazla kupaya bakmıyorlar aslında. Diğer tarafta kupaları da iyiydi bayağı. Çünkü hani saldırı yapmasını öğrenmek için bence 9. seviyeden, yani 9. seviyenin sonlarına doğru artık mutlaka ki ustanın altına inmeyin bence. Çünkü saldırılarınızı geliştirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde sizin de saldırıları öğrenmeniz için saldırı yemeniz gerekiyor. Bu arada doldu. Hemen arattıralım arkadaşlar. Son saldırı yapacağım. Ondan sonra ben kendim devam edeceğim yine. Yani bu defa daha dikkatli olalım da geçen seferki gibi olmayalım. İyi parası var ama yaylar orada bekliyor beni. Hiç dalmayalım bence. Ama oraya size şöyle söyleyeyim. Devle mevle büyücüyle gelin, daha iyi alırsınız yani biniciden daha fazla. Burada bunun paraları nerede ya? Dalsak mı, denesek mi acaba? 172 bin ya, değmez. Şöyle 250 bin olsun ama geçen seferki gibi yapmayalım. Bir dakika. Geçelim. İyi gelmeye başladı aslında ama yine de madenlerde falan çıkmıyor. Gerçi zaten biz içeri girmek için şu an askerlerimiz. Evet, maden istedik. Madenlerde çıktı. Mecbur dalacağım. Bayağı iyi. Nerede bunun klan kalesi diyeceğim. Zaten evet, klan kalesi boş. Şu barbar kralı uzak bir yerden koyalım. Şurada bomba var mı? Tesla çıktı. Neyse, oraya baktım da bir kontrol edeyim dedim. Evet, hepsini saldım bu defa. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez. İçeride zaten bomba yok arkadaşlar. Bomboş bir düzen yani. Nasıl bir düzense. Şurada basacağım ben. Daha fazla aslında buraya gitti. Burada basmam gerekiyordu ve burada Barbar Kral falan var. Keşke orada bassaydım ama alırız diye düşündüm zaten. Şimdi bunları koyabiliriz artık.
Şunu da şöyle yerleştirelim. Barbar Kral hala takip ediyor. Şunu bari şuradan koyayım da onlar kendileri savaşacaksa savaşsınlar. Oo, bayağı bir binici kaldı ama yine de güvenmemek lazım. Bir bomba hepsini bitirir yani. Hızlandırsak mı Barbar Kral, ne yapsak? Salan Barbar Kral bakıyor. Gerçi bir seviyeymiş o ya. Bu salak takıldığına göre hemen şöyle bir hızlandırma çekeyim şuna. Zaten madenlerindeydi arkadaşlar. O yüzden bizim için sıkıntı olmadı. Bir de düzen tam domuz binicisi bizim için düzen yani. İçeride hiçbir tuzak yok. Bomboş, saçma sapan bir düzen olmuş bence. Şu Barbar Kral'ın işini de bitirin lan. Ulan iki vuruşluk canı varmış adama bak. Evet, buradan da bence yine bu da kolay bir köydü aslında ama yine de aslında kara iksir olan birine dalmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar kara iksir az aslında. Bir şey karşılamıyor bence. Evet arkadaşlar, artık her neyse. Siz daha fazla sıkmak istemiyorum. Ben yine devam edeceğim tabii ki de saldırılarıma. Altın 1'e çıkmışız bu arada arkadaşlar. Artık düşme zamanı geldi tekrardan. Barbar koyup biliyorsunuz normal. Tabii madenleri alarak inmeniz daha faydalı olur. Ben genelde öyle yapıyorum. Altın 3'e düşüp tekrar altın 1'e kadar çıkıncaya kadar ilerliyorum ve sadece %50 alarak bonusları alıyorsunuz. Öyle yapın benim gibi. Şimdi neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha fazla sıkmak istemeyeceğim. Bu güncelleme de böyle zaten bitecek daha sonra. Gerçi pek fazla yararı olmayacak arkadaşlar. Domuz binicisi her zaman size kara iksir kaybettirir. Ve bazen de alamazsınız. Az önce karşılaştığımız gibi güvenmeyin yani pek fazla. Kristal 3 bonusuna pek fazla aldanmayın. Çünkü %50 almak için biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Askerleriniz kuvvetli olması gerekiyor ve biraz da ganimet de zor bulunuyor. O yüzden kristal 3'e de falan çıkmayın. Çıkacaksanız usta 3'e çıkın. Benden size tavsiye. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.